Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir beraat gecesi, bir beraat gecesini anlatıyor. Ondan sonra Efendimizin birçok beraat gecesini Ayşe annemiz, Fatma annemizin ve diğer sahabelerinde nakilleri var. Daha evvel size hediye edilen kitabın içinde de var. Kitaba havale edeyim. Ayşe validemiz Şaban-ı Şerif'in yarı gecesi yani beraat gecesi olduğunda Nebi sallallahu aleyhi ve sellem o geceyi o geceyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe validemizin hucurat-ı saadetinde geçiriyor. <coughs> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hanelerine bu ismin hucurat-ı saadet denilmesinin sebeplerinden bir tanesi, biz Türkçe'de de hücre deriz ya, hücre nereye denir? Dar yer. Dar yer. Efendimizin evlerinin metrekaresi anlaşılsın diye söylüyorum. Mescid-i Nebevi'de Peygamberimizin kabri şerifinin olduğu yerde dokuz tane hane vardı. Fatma validemizin de evi oradaydı. Şöyle gidenler gözünüzde bir hayal edin. Ondan sonra gözünüzde bir hayal edin. Yani Efendimizin kabri şerifinin olduğu yer yok mu? Ön taraf Muhace-i Şerif ziyaret ettiğimiz yer. Arka taraf Eshab-ı Suffe'nin olduğu yer. Sağ var, solu var. Değil mi? Ondan sonra yani kare şeklinde yeşil kubbenin altı. O yeşil kubbenin altında dokuz tane ne vardı? Ev vardı. Takriben anlaşılsın diye söylüyorum. En fazla olabilecek metrekare ihtimali iki buçuğa iki buçuk. Şimdi o evdeki saadet ve huzur saraylarda var mı? Var mı? yüz metrekarede, iki yüz metrekarede, üç yüz metrekarede var mı? Yok. Ha neden? Çünkü o evde kim var? O evde rahmeten lil alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin olduğu yer iki metrekarede olsa nedir? Saadettir. Onun yaşadığı asır asrı saadettir. Onun oturduğu ev hucuratı saadettir. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dokuz tane eşinin ve ailesinin oturduğu evi eve gittiğimizde hanımlara anlatalım. Hanımlarımıza diyelim ki halimize şükredelim. Ondan sonra o da sana desin ki orada oturan Resulullah'tı, yanında ezvacı mutahharattı. Sen kimsin, ben kimim? Dolayısıyla ne lazım? yüz metrekare lazım. Ondan sonra Ayşe annemiz radıyallahu anha bir beraat anlatıyor. Ben hızlı okuyup geçeceğim. Üçüncü hadis-i şerif. Şaban-ı Şerif'in yarı gecesi olduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim nöbetimde üzerindeki şalının, şiltesinin, yorganının içinden kalktı diyor.
İçinden sıyrıldı. Efendimiz kalktıktan sonra Ayşe annemiz radıyallahu anha, ben hanımlarından birinin yanına mı gitmiştir diye endişeye kapıldım diyor. Yani başka bir hucurat-ı saadete benim nöbetimde gitmiş midir? Onu evde aramaya başladım. Elim veya ayağım secdedeyken ayağına deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin başka bir hucurat-ı saadete gitmediğini, secdede Rabbi ile baş başa olduğunu anladım. Secdede o kadar uzun kaldı ki diyor Ayşe annemiz, o geceyi anlatıyor. Allahu Teala Hazretleri Habibi sallallahu aleyhi ve sellem ruhunu bedeninden kabzetti zannettim. Ayaklarına dokunduğumda hareket edince yaşadığını anlayarak çok sevindim. Yani secdede o kadar Efendimiz yani sükûn üzere duruyor ki Ayşe annemiz Allah peygamberinin ruhunu bedeninden kabzetti zannettim. Elim deyince yaşadığını anladım. Secdede söylediği dualardan şunlar aklımda kaldı diyor. Bakalım bizim de aklımızda kalacak mı? İnşallah kalır. Kalmazsa zaten bir kısmı yazılı olarak var. Elinde olanlar var. Olmayanlara da çıkışta hediye ederiz. Karartım da hayalim de sana secde etti. Secde de yapıyor Peygamberimiz bu duayı. Gönlüm sana iman etti. İşte elim ve onunla kendi aleyhime işlediklerim. Allah Allah. İşte elim, işte elim onunla kendi aleyhime işlediklerim. <laughs> Ey her büyük şey için kendisine umut bağlanan büyük olan Allah'ım. Her şey için kendisine umut bağlanan büyük olan Allah'ım. Ey büyük Allahu Ekber, Allahul Azim, büyük günahları affet. Efendimiz dua ediyor. Büyük günahları affet. Yüzüm kendisini yaratan, kulağını gözünü yarıp yarana secde etti. Nimetlerini sana karşı ikrar ediyorum. Büyük günahlarımı itiraf ediyorum. Ben nefsime zulmettim. Peygamberimiz diyor sallallahu aleyhi ve sellem, ben nefsime zulmettim. Öyleyse beni bağışla. Zira günahları senden başkası affedemez. Azabından affına sığınırım. Hışmından rahmetine sığınırım. Gazabından rızana sığınırım. Senden yine sana sığınırım. Zatın pek gücü olmakta daim oldu. Sana karşı övgüyü sayıp bitiremem. Sen kendi zatını övdüğün gibisin. Sonra mübarek başını kaldırıp iki secde arası Peygamberimiz şöyle dua etti. Ey Allah'ım, bana şerden arınmış bulunan, takva sahibi olan, kafir ve bedbaht olmayan bir kalp bağışla. Daha sonra tekrar dönüp secde yaptı ve şöyle duada bulundu. Ya Rabbi, sana kardeşim Davut Aleyhisselam'ın dediği gibi diyorum. Seyyidim için yüzümü toprağa sürüyorum. Efendimin cemali için tüm yüzler toprağa sürülmeye değer.
Daha sonra başını kaldırdığında ben kıskançlıkla onun peşine düştüğümden utanarak, yani kalbimden geçirdiğim ve peşine düştüğümden utanarak, anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Sen bir vadidesin, ben bir vadideyim demiş. Yani sen neredesin, ne düşünüyorsun, ben ne düşünüyorum. Utanarak böyle söylemiş annemiz. O zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana ya Hümeyra, Hümeyra Ayşe annemizin biliyorsunuz pembecik demek. Pembe beyaz yanağı olduğu için Ayşe annemiz öyle dermiş Peygamberimiz. Ya Hümeyra, bilmez misin ki bu gece Şaban-ı Şerif'in yarı gecesidir. Bu gecede Kelp kabilesinin koyunlarının kılları kadar Allah'ın cehennemden azatlıları vardır. Bu gece o kadar çok. Bize de nasip olsun. Ben de kendisine Kelp kabilesinin koyunlarının tüylerinin durumu nedir? Yani niçin bu misal verilmiş? Bunu sordum diyor. Efendimiz de buyurmuş ki Araplar içerisinde onlardan daha fazla sürüye sahip olan bir kabile yok. Yani bu neden kinaye? Sürünün çokluğu, tüylerin çokluğu, o kadar bu gece cehennemden azat edilecek var. Sayısını Allah biliyor ama çok. Ancak ben affolunacaklar arasında altı kişiden bahsetmiyorum. Ki bunlar içkiye devam eden, ana babasına isyan eden, zinada ısrar eden, zinada ısrar eden, sıla-i rahimi kesen, heykel tasvir eden, bir de söz taşıyan. Ümmetin arasını bozmak, kardeşliğin arasını bozmak. Allah söz taşıyanların şerrinden bizi korusun. Onları bu ahlakından şu gece vazgeçirsin. Söz taşımak, nemmamlık en şerefsiz, en karaktersiz ahlaklardan bir tanesidir. Hele ki iki kardeşin, iki Müslümanın, karıyla kocanın, iki tüccarın, iki dostun, iki ihvanın arasını açmak ve bozmak için söz taşıyan nemmam. Onun lafını ona satar, ilave ederek. Bir de ne demişti? Geçen hafta bahsettik. Kattan da var. Katıyor yani. Anladın mı? Yalnızca duyduğunu değil, ona bir de ilave yaparak getirip götürüyor ki iyice savaş çıksın, iyice ortalık karışsın, birbirinin kanını döksün, bir daha ömür billah bir araya gelmesin diye. Ama beraat alamazsın. Bu gece laf taşır götürür getirirsen, bundan da vazgeçemezsen bu gece ne alamazsın? Beni Kelp kabilesinin kılları sayısınca insan cehennemden beraat alırken sen de bundan vazgeçinceye kadar havanı alırsın. Allah bizi o duruma düşürmesin. O zaman ben dedim ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, sizin bu gece secdenizde bir duada bulunduğunuzu işittim ki bu zamana kadar bu duayı yaptığınızı hiç işitmemiştim. Secdede diyordunuz ki, ondan sonra bu mutlaka alın, aranızda ezberleyenler vardır. Azabından affına sığınıyorum.
Gazabından rızana sığınıyorum. Senden sana sığınıyorum. Zatın yüce olmakta daim oldu. Sana karşı övgüyü sayıp bitiremem. Sen kendi zatını övdüğün gibisin deyince sen bunu belledin mi? Yani ezberledin mi? Buyurmuş Peygamberimiz Ayşe annemize. Ben evet deyince bunları iyi öğren, iyi öğren ve öğret buyurmuş Peygamberimiz. Çünkü Cibril aleyhisselam bana bunları secdede tekrar tekrar söylememi bu gece emretmiş. Anlaşıldı mı? Tekrar tekrar bu gece Allahümme inni e'udhu biridâke min sıkatik ve muafatike min ukubetik ve e'udhu bike mink celle vechuk ve celle senâuk la uhsi senâen aleyke ente kemâ esneyte alâ nefsik. Bunu secdede manasını düşüne düşüne. Ya Rabbi gadabından, kızmandan rızana sığınırım. Azabından affına sığınırım. Hışmından rahmetine sığınırım. Senden sana sığınırım. Ben seni hakkıyla övemem, buna gücüm yetmez. Sen kendi zatını övdüğün gibi. Düşüne düşüne. Gadabından rızana sığınırım. Azabından affına sığınırım. Tamam. Bunu düşüne düşüne. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böylece sabaha kadar ayakta ve oturarak namaza devam etti diyor Ayşe annemiz. Sabah olduğunda iki ayağı da iyice şişmişti. Ben onları ovuştururken sabaha kadar ayağı nerede şişmiş? Halı sahada değil. Gezerken değil, sahilde yürürken değil. Nerede? Sabaha kadar Allah'a ibadet ederken, Allah'a ibadet ederken ayak tabanı ne olmuş? Bir olmuş. Ayakları şişmiş. Bununla alakalı çok nakiller var Efendimizin ibadetiyle alakalı. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Kendinize çok zahmet verdiniz. Allahu Teala sizin geçmiş ve gelecek günahlarınızı bağışlamamış mıydı? Şöyle şöyle nimetleri size vermemiş miydi diye Efendimiz'e karşı Allah'ın ona ikram ettiği faziletlerini sayıyor sevgili Peygamberimiz. Yani sen kendini helak edercesine hala ibadete devam ediyorsun. Halbuki sende günah yok. Peygamberler en eftalisin. Sana ikram edilen kimseye ikram edilmedi. Bu nimetleri Allah hiçbir peygamberine bile vermedi. Bırak bir başka kulunu. Efendimiz ne buyurmuş? Ey Ayşe, madem ki o bana bu kadar lütuflarda bulundu, şimdi ben çok şükreden bir kul olmalı değil miyim? Bu gecede neler olduğunu bilir misin buyurdu. Ben ey Allah'ın Resulü bu gecede neler var dediğimde Adem oğullarından bu gece doğacakların tamamı bu gece yazılır. Allah hayırlı evlat isteyenlere hayırlı evlat nasip eylesin. Adem oğullarından bu sene öleceklerin tamamı bu gece kaydedilir. Amelleri bu gece yükseltilir. Amellerimiz bu gece yükseltilir. Rızıkları da bu gece indirilir buyurdu. Bu sefer ben ya Resulallah Allah'ın rahmeti olmadan kimse cennete giremez mi dediğimde Allah'ın rahmeti olmadan kimse cennete giremez buyurmuş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Ben de dedim ki siz de mi ya Resulallah? Siz de mi ya Resulallah deyince mübarek elini başının üstüne koyarak üç kere Allah'ın rahmeti ile beni kuşatmazsa ben de giremem buyurmuş. Allah bizi rahmetiyle kuşatsın, rahmetiyle muamele etsin, rahmetiyle cennetine bizi kabul eylesin.